Şimdi dalga boyu nelere bağlı? Onu yazalım demiştik. Göründüğü gibi dalga boyu yayılma hızına, periyoda, yayılma hızına, frekansa. Yani ortama, kaynağa, ortama, kaynağa bağlı. Şimdi bunu yazalım sevgili arkadaşlar. Hatta toplu yazayım isterseniz. Şöyle yazayım. Mesela dalganın periyodu neye bağlı? Kaynağa bağlı. Hatta buna a, frekansı da yazalım parantez içinde. Tamam mı? Bir de mesela dalganın dalganın yayılma hızı neye bağlı? Ortama bağlı. Ve dalganın dalga boyu neye bağlı sevgili din kardeşim? Hem kaynağa hem de efendim neye? Ortama. Hatta kaynağı deyince periyot ve frekans. Bu da hız. Tamam mıyız? Şimdi sevgili arkadaşlar bir nicelik daha söyleyelim. Duymuş olabilirsin. Genlik. Genlik. Ee, basitçe şöyle bir tanım yapalım. Dalganın dalganın ne diyelim denge hizasından, biraz sonra göstereceğiz, hizasından itibaren e, yaptığı yaptığı en büyük en büyük titreşim titreşim e, uzaklığıdır diyelim. En büyük titreşim uzaklığıdır. Dalganın herhangi bir titreşim uzaklığına e, uzanım derler. E, dolayısıyla şöyle de bir şey daha söylerler. Ne diyelim? Bu nedenle diyelim. Bu nedenle bu derler, bu nedenle dalganın dalganın yaptığı maksimum uzanımdır. Uzanımın anlamı, tekrar söylüyorum. Normalde hiçbir dalga olmadığı zaman konum ne olduğunu düşün. Denge konumu. Bu denge konumundan titreşeceksin ya. Titreştiğin herhangi bir uzaklık, yani denge konumuna olan uzaklık uzanım. Ama bunun bir tanesi en büyük değer. İşte buna da genlik ismini veriyorlar. E, genel olarak farklı simgeleri olabiliyor ama e, bu müfredatta genlik A ile gösteriliyor arkadaşlar. Ya R ile gösteren de var. Farklı göz, yani sana bağlı. Sonuçta bir uzunluk değeri. İstediğin gibi e, gösterebilirsin. Burada şunu unutmayalım. Genlik, genlik e, dalganın diyelim, dalganın e, sahip olduğu enerjinin efendim ne diyelim bir göstergesi olduğu için e, kaynağın, bu gücü veren kim? Kaynak. Bu enerji yani kaynağın, kaynağın gücüne bağlıdır. Okey miyiz? Yani ortamı titreştirecek olan, o enerjiyi aktaracak olan kaynak. Dolayısıyla kaynaktan aldığı o enerjiyle dalga titreşim hareketini bir başka moleküle diyelim ileterek yoluna devam edecek. Sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Şimdi bunlara bir gösterelim şekil olarak da sevgili arkadaşlar. Şimdi bir dalganın denge hizası dedik ya. Bakın şurası dalganın denge hizası olsun. Şu an mekanik dalgayı çiziyorum. Hani demiştim dalgaların çeşitleri var. Biri mesela ortama ihtiyaç duymayan elektromanyetik dalga var. Şimdi bu ortam ihtiyacı olan dalgalardan mekanik dalga, su dalgası olabilir, ne bileyim işte yay dalgası, her şey olabilir. Standart bir çizim yapacağım. Yani o kadar da kötü olmadı. Burada kaç tane dalga var arkadaşlar? Chat'ten yazabilecek olan var mı? Evet, üç. üç dalga. Nasıl anladın üç dalga olduğunu? Bak. bir, iki, üç. Değil mi? İşte bunların her biri bir dalga boyu. Yani burada aslında görüntüsel olarak şu bölgede üç tane dalga boyu varmış bak. Gördün mü? Demek ki dalga boyumun bir gösterimi şu. Bak. Şu hiza ile şu hiza arası bir dalga boyu. Gördün mü arkadaşım? Şimdi bu nasıl böyle oldu? Bak şöyle düşünebilirsin. Şimdi denge hizası burası. Kaynak titreşecek değil mi? Bak. Yukarı titreşiyor. Aşağı titreşiyor. Olduğu yere geliyor ama durmuyor. Tekrar aşağı titreşiyor. Sonra tekrar yukarı doğru titreşip şimdi olduğu yere geldiği an bir dalga oluştu demek. Dolayısıyla bir periyotluk zaman geçti. Dolayısıyla küçük çizdim ben ama burası bir dalga boyu oldu demek. Bak, dalganın denge konumundan gidip gelmesi değil, gidip gelmesi bir de simetrik yöne gidip gelmesi benim için bir dalgayı oluşturdu şu an için. Tabi bu dalga çeşitlerine göre değişiyor ama şu an en kolay anlayacağın şekliyle çiziyorum. Şimdi isteyen şunu da yapabilir bak. Ne yaptım? Her bir o parça görünümünü bir kere daha böldüm. Dört parçaya ayırdım bak bir dalgayı. Dört çeyreklik yaptım. Her dört çeyreklik bir dolar. Yani bir tam dalga. Dolayısıyla gördüğün her dört tamamlama senin için bir dalgayı verecek. İstersen şuradan başla. Bak devam ediyorum. Bir, iki, üç, Dört oldu. Buraya kadar. Bak burası da bir dalga boyu uzaklığı. Ya da şuradan istersin, sana kalmış. Bak istediğin gibi bölebilirsin. Buradan başlıyorum. Bir, iki, üç, dört. Buraya kadar geldim. İşte bak burası da bir dalga boyu uzaklık. Şimdi bunların isimleri ne oluyor biliyor musun? Bunların isimleri şu oluyor. Buna e, tepe ismini veriyorlar. Buraya da çukur ismini veriyorlar. Özellik olarak birbirinin aynısı fakat simetri. Dolayısıyla ardışık iki tepe arası bir dalga boyudur. Dolayısıyla ardışık iki çukur arası bir dalga boyudur. Tamam mıyız? Çok basit. Yani bir noktadan başlayıp ama bu başladığın noktalar ya tam denge hizaları ya, ya uç sınırlardan başlamış gibi oluyorsun. Bu sınırlardan başladığın zaman her dörde tamamlaman bir dalga boyu aslında. Sakın unutma. Dolayısıyla tam bir periyotluk zaman dilimi demek o. Yani buradan buraya tam bir periyot geçmiş. Ya da buradan buraya tam bir periyot geçmiş. Ya da buradan buraya tam bir periyot geçmiş. Bak toplamda bir periyot, iki periyot, üç periyotluk zaman geçmiş. Varsayalım bu üç saniye sürdüyse demek ki bir dalga süresi bir saniye olacak. Tamam mıyız? Şimdi bir de genlik demiştik hatırlarsak. Genlik de ne biliyor musun arkadaşım? Onun hangi renkte göstereyim? Dur kırmızıyla gene göstereyim. Şu var ya şu. Bak. İşte bu genlik. A ile göstermiştik hatırlayın. Bak denge hizasından, bak burası denge hizası. Burası denge hizası. Denge hizasından mesela bak şuradan başlayayım. Yukarı doğru gitmeye başlıyor. En fazla ne kadar gidiyor? Şu noktaya kadar. İşte en fazla gittiği, yani uzanımın en büyük olduğu yer genlik. Tamam mıyız? Bak mesela istersen şöyle de yapayım. Nereye göstereyim? Şuraya göstereyim bak. Şöyle bir nokta vereyim. Buraya mesela H diyeyim. Yükseklik olarak algılama. Bir simge vermem gerekti. Bak bu uzanım. Gördün mü? Bu genlik. Yani en fazla uzanım. Yukarı da olur, aşağı da olur. Fark etmez. Bak bu da genlik. Bu da genlik. Çünkü bu yukarıda titreşiyor, aşağıda titreşiyor. Dolayısıyla en fazla titreşim uzaklığı benim için yani en büyük uzanımı göstermiş oluyor ve bu da genlik ismini alıyor. Tamam mıyız? Hadi bunu da bir çizelim.
Şimdi bir grafik çizelim. Üzerinde hem dalga olsun hem genlik de olsun gene. Hatta buna uzanım zaman grafiği diyorlar. Karşına çıkarsa şaşırma. Uzanım zaman grafiği. Aslında bu grafik biraz önce çizdiğimizin kopyası, sadece eksenin birine zaman ismini alması. Yani biraz öncekinin kopyası ki bak öyle çizeceğim zaten. Böyle devam ediyor gidiyor. Şimdi dikkat et. Şurası sıfır noktası her e, şey için, boyut için. Zaman için düşünelim. Bir tam dalga için geçen süre neydi? Periyot. Bir tam dalga için bak. Bir tam dalga. İşte burası periyot. O zaman şurası ne olabilir? Periyodun yarısı. T bölü iki. Mesela burası ne olabilir? Çeyreklikten hatırla. Dörtte biri. E burası ne olabilir? O da bir başka çeyreklik ama toplam üç tane geçmiş buradan buraya. üç bölü dört T. Daha da devam ettirebilirsin. Tamam mıyız? Artı. Şimdi bak bu uzanım. Burada uzanım sıfır. Denge hizası gibi bak. Gittikçe yukarıya uzanıyor. Uzanım yapıyor. En büyük uzanım neresi? Burası. En büyük uzanımın adı neydi? Genlikti. Gördün mü? E bunun simetriği burada. O zaman en büyük uzanımın bir tanesi gene bu. Dikkat ettin mi? Yani kabaca şöyle bir şey olmuş oldu sevgili arkadaşım bak. Kabaca şöyle bir şey olmuş oldu. Bir denge hizası var. Bak bir denge hizası var. Bir de dengenin iki tane bölgesinde sağında ve solunda eşit uzaklıkta iki yer var. Yani senin dalgan bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya gidip gidip geliyor diye düşün. Ama bunu olduğu yerde yaparsa bunu görüyorsun zaten. Mesela. Bunu ilerlerken yapmış oluyor. O yüzden bir dalga şekli görmüş oluyorsun. Tamam mıyız? Bu mesafe uzanım bak. Ya da şu mesafe, ya da şu mesafe, ya da şu mesafe uzanım. En fazla bu kadar uzandın değil mi? Bu da uzanım bak. Bu da uzanım. Ama bu uzanımın adı genlik. Çünkü maksimum bu kadar uzandı. Tamam mıyız? Çok çok basit.
Evet. Dalgaları tanımaya devam edelim. Şimdi bir ikisini söylemiş gibi olduk zaten ama şu an hepsini bir söyleyelim. Dalgalar. Şimdi dalgaları biz iki parçalı düşünebiliyoruz. Yani tanımsal olarak ikiye ayırabiliyoruz. Şimdi neye göre ayırabiliyoruz? Bir, taşıdığı enerji tarzına göre. Ne diyelim? Taşıdıkları diyelim. Taşıdıkları enerjiye göre dalgaları. Bir de titreşim doğrultu yönlerine göre. Ne diyelim? Titreşim efendim doğrultularına doğrultularına göre. Yani bizim için dalga temelde ikiye ayrılmış oldu. Taşıdığı enerjiye göre ve titreşim tarzına, titreşim doğrultusuna göre. Şimdi bunlar da kendi içerisinde ayrılıyorlar. Sevgili insan. Taşıdığı enerjiye göre mekanik dalga ve elektromanyetik dalga olarak ikiye ayrılıyor. Taşıdığı enerji tarzına göre. Titreşime göre de ikiye ayrılıyor. Mesela boyuna dalga, bir de enine dalga şeklinde. Gördüğünüz gibi toplamda dört farklı dalga tarzımız oldu. Ama kendisine göre ikiye ayrıldı bunlar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi mesela mekanik dalga ne? Hatta şurada yeni sayfayı açmayayım, buraya yazayım. Hepsini birer cümle yazalım. Mekanik dalga ne demek? Ne anlayacağız mekanik dalga dendiğinde? Bu aslında senin bildiğin tipik dalgalar bunlar işte. Bizim de biraz önce yaptığımız şekillerin hepsi bunlar. Şimdi bak. Maddesel, maddesel e, ortamda maddesel ortamda e, ne diyelim, bir kaynağın diyelim, kaynağın oluşturduğu oluşturduğu titreşim harekatının yayılmasıdır. Dikkat edersen ortamda dedik. Yani şunu yazabilirim. Mekanik dalgaların yayılması için nedir? Ee, ortama ihtiyaç vardır diyelim. Örnek verelim. O kadar basit ki örneği. Ses dalgası bir mekanik dalga. Hatta dur birkaç örneğini yazalım. Ses, su, işte deprem dalgaları falan filan. <clears throat> Mesela ses dalgası. Ses dalgasının yayılması için ya gaz ortamı olması lazım. Bak gaz maddesi dikkat edersen. E, maddesel bir ortam. Ya e, su ortamı, sıvı ortamı ya da metal ya da katı ortamı. Yani katı, sıvı, gaz. Maddesel bir ortam lazım. Ortam yoksa ses dalgası yayılmıyor. Boşlukta yayılmıyor mesela. Hatta tipik bir örnek vardır. Belki bu örneği hatırlarsın. Şöyle bir fanus falan. İşte burada bir şey var. Zil. Hani tokmak zil falan. Burada da bir şey var. Nedir? Ampul. Şimdi burada hava var. Değil. Düğmeye bastım. Zil tokmağı takır takır vuruyor. Bu da ışık veriyor. Gözlemci, bak gözlemci, gözlemci hem bunu duyar hem de bunu görür. Ama vakumladın havayı, burası boşluk oldu. Vakum oldu. Hava yok artık. Hiçbir şey yok orada. Işığı fark edersin, görürsün ışığı. Ama bunu görmene rağmen sesini duyamazsın. Böyle bir şey hatırladın değil mi? Mutlaka görmüşsündür bir yerde. Işığın boşlukta yayılmadığı şey, pardon, sesin boşlukta yayılmadığının, ışığın da boşlukta yayıldığının bir kanıtı olarak da gösterilir bu mesela. Çünkü neden? Ses dalgası mekanik bir dalga, yayılması için ortam lazım. Herhangi bir ortam. Ama ışık mekanik bir dalga değil. Demek ki elektromanyetik bir dalga olacak zaten. Bak onun için de bir ortama ihtiyaç yok. Olsa da olur, olmasa da olur. Ra getirmiş oluyor. Tamam mıyız? Su dalgası. Yayılması için ortam lazım. Hangi ortam? E su ortamı. <laughs> Çok basit değil mi? Anladık mı arkadaşlar? Okey. Devam edelim. Şimdi diğer dalga çeşidimiz neydi? Mavi kırmızıyla yazmışım. Elektromanyetik dalga yazalım. Elektromanyetik nedir? Dalga değil. Şimdi sevgili dostum, bu dalgalar, şimdi dikkat et, yayılması için, yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duymayan Duymayan dalgalardır. Biraz önce örneğini de vermiş olduk çaktırmadan, hatırla. Hani sesi duyamadık ama ışığı gördük falan filan ya. Ekstrem bir şey daha yazalım ki bunu seneye çok daha detaylı göreceksin. Diyelim ki bu dalgalar, bu dalgalar yüklü parçacıkların ivmeli hareketi hareketi sonucunda oluşurlar. Okey mi? Ve bunların oluşturduğu grubun adına da spektrum denir. Elektromanyetik dalga spektrumu. Daha önce duydun mu? Elektromanyetik dalga spektrumu. Duymuş muydun? Şimdi onu e, sıralı bir şekilde yazalım. Bazen şey de derler, ne derler? Tayf. Tayf da derler. Spektrum daha çok kullanılıyor şu an. Biz de spektrum kullanalım. Şimdi sıralı yazacağım ben. Belli bir sırasına göre yazacağım. Sen de bunu ezberle tabii bu sıraya göre. Şimdi ilk gruba radyo dalgaları yazıyorum. Bakın radyo dalgaları. Herkesin bildiği dalgalar değil mi? Radyo dalgaları. Elektromanyetik dalgaymış. Okey. Mesela bak, bunu da biliyorsundur. Mikro dalgalar. Kesin biliyorsun ya, duydun yani. Ya bu pilavı mikrodalgada mı ısıtsak falan filan. Ha? Hatırlıyor musun? Bak, bildiğin şeyler. Kızıl ötesi. Oo, infrared. Diğer adı infrared de hatırlarsın belki, duydun. İnfrared teknolojisiyle ısıtıyor bu cihaz. Ha? Bak bir şey daha duymuşsundur. Görünür bölge. Gerçi bu adı üzerinde. Görebildiğin yer. Ben sana bir örnek vereyim. Ya bu sarı sana çok yakışmamış. E sarı, bak sarı. Gördün mü? Bu bölge. Görebiliyorsun sarı olduğunu. Renk körleri hariç. Bak mesela mor ötesi. Severek dinliyoruz değil mi? Gördün mü? Bak bu da bir elektromanyetik dalgaymış.
Mesela X ışınları. Bak bu da bir elektromanyetik dalga. Ya bizim çocuğun ayağı incindi, röntgen çektirmeye gidiyoruz. Dört ay sonraya gün aldık. Bak bu, o bu işte. Röntgen, halk arasındaki röntgen ışınları X ışınları arkadaşlar. Tamam mı? Sonuncu olarak da gamma ışınları. Tabii bunları görmemenizi tavsiye ediyoruz. Yani gözle göremiyorsun da hani bunlarla karşılaşma anlamında. İşte ya bizim işte bir tanıdığın tanıdığının tanıdığı vardı. Ya yazık adam kanser olmuş, ışın tedavisi alıyormuş. Duydun mu? Bu. Şimdi bu yazdığım sıra özel bir sıra. Tabii ki ben dedim ya sıralı yazacağım. Şöyle ki özel bir sıra. Buradan buraya doğru gidersen sakın unutma, enerji ve frekans artar. Yani sana deseler ki mikrodalgaların mı, mor ötesinin mi enerjisi büyük? Mor ötesi. Bak buradan buraya giderken mesela X ışınlarının mı frekansı büyük, kızıl ötesinin mi? X ışınlarının. Tamam mı? Soldan sağa gittiği zaman her sağdaki adam altındakinin daha fazla enerjisine sahip ve daha fazla frekansına, titreşimine sahip. O zaman bir şey daha yazacağım. Ama yazmadan önce şurayı yazayım. Bak bu kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, bu bölge görünür bölge, mavi ve en son mor. Kırmızı, kırmızı ötesi, kızıl ötesi, mor, mor ötesi. Gördün mü? Bu görebildiğim bölge bu. Bu tarafa gidildikçe şunların tersi doğru, enerji frekans azalır, doğru. Ama asıl şunu söylüyoruz. Dalga boyu, dikkat et, artar. Yani sana dediklerinde radyo dalgalarının mı dalga boyu büyüktür, turuncunun mu? Radyo dalgalarının dalga boyu büyüktür diyeceksin.